Muhakememize dikkat edeceğiz. Ne zaman bir maddi hesap yaparsan hepsini boşa çıkartır Allah. Manevi hesap yapacaksın. Allah'ın rızasını düşüneceksin. Daima her şeyde evet şöyle yaparsam biraz daha sıkıntılı ama Allah'ın rızası burada. Evet şöyle yaparsam başım rahat olmayacak ama Allah'ın rızası burada. Hep onu ter- tercih edeceğiz. Yol çatallaştığı zaman Allah'ın rızası tarafını tercih edeceksiniz. Keyif tarafını, rahat tarafını değil. Maddi menfaat tarafını değil. Babam sarık sarmış, hocamız sormuş, bununla kefen olur mu? otuz sene önce biz üniversite talebeleri olarak Cevat Rıfat Atilhan'ın evine gittik. İstiklal Harbi gazisiymiş. Madalyalar var. Meşhur bir insan, kitapları olan bir insan. Alt katta oturuyor. Balkonuna kocaman bir camı var. Arkadaşlardan bir tanesi dedi ki, Üstad, buradan hırsız girer, katil girer, senin düşmanın çoktur, sen herkese kaleminle yazı yazıyorsun, hainleri şeyleri kitaplarında bildiriyorsun. Dedi ki, çocuklar bir şey söyleyeceğim. Ben dedi, Cihan Harbi'ne katıldım dedi. Filistin cephesinde çarpıştım dedi. Birlikler arasında haberleşme subayıydım. Bir birlikten öteki birliğe çantamın içine evrakı alır, haberi alır giderdim. Kurşunlar cıv cıv vız vız oradan oradan geçerdi. Öbür tarafa giderdim, haber verirdim. Oradan haber alır, bu tarafa şey yapardım. Allah öldürmeyince öldürmüyor dedi. Bir. Allah rahmet eylesin. Bak ne güzel. Hocamız rahmetullahi aleyh çok vefalıydı. Ankara'ya gelirdi, Konya'ya giderdi, Adana'ya giderdi, Medine'ye giderdi. Medine'de hatme hace yapardı, dua ederken İskender Paşa'nın ruhuna da Ya Rabbi diye dua ederdi. Ne mübarek adammış ki bu İskender Paşa, bilmiyorum ama ne mübarek adammış ki böyle dua aldı. İkinci Beyazıt Sultan Bayezid Veli İstanbul'dan bir yere gittiği zaman bu zatı bırakılmış şeye, İstanbul'a. Al şehir sana emanet diye. Şehrin korunmasını bizim bu İskender Paşa'ya bırakırmış. E, itimatlı bir kimseymiş demek. E, mekanı cennet olsun. Allah razı olsun. Adam dinle, imanla ilgisi olmuyor. Hoca minbere çıkıyor. Mecburen onun namına hutbede dua ediyor. Onu methediyor. Tarih boyunca da olmuş, şimdi de oluyor. Minbere çıkıyor, ciğeri beş para etmez adamı, adamın namına hutbe okuyacak. Okumasa maaşı gidecek, mesleği gidecek, bilmem korkuyor, bilmem ne. Yalan. Allah doğrudan bizi ayırmasın. Böyle zilletlere düşürmesin. Dobra dobra hakkı söylemek nasip etsin.